Bu da ne rahatsız etti ya. Kocaman etiket yapmışlar. Makas alıp keseyim bari. Ya da yok yok direkt koparayım ya, ne olacak sanki. Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ulan ne dedi şimdi bu, anlamadım ki. Müziğin sesi de öyle yüksek ki sanki içimde çalıyor. Hiçbir şey duyamadım. Neyse ya, anlamasam da gülümseyip kafa sallayayım bari. Anne arkadaşlar bekliyor ya, lütfen çıkayım.
Olmaz diyorum, saat geç oldu.
Ya lütfen bak, arkadaşlarım bekliyor ya.
Ne bok yersen ye.
Hayda. Şimdi izin mi verdi anlamadım ki. Herhalde izin verdi. Çıksam kızar mı ki? Anne normal izin versene işte ya. Niye böyle ikilemde bırakıyorsun beni? Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ulan okudum ama anlamayı unuttum. Neyse tekrar okuyayım. Doğrudur. Lan bu sefer de iki şık arasında kaldım. Hangisi doğru bunun ya? İkisi de çok doğru gibi duruyor. Ne yapacağım ben ya?
Oğlum çıkıyor musun? Oğlum geldin mi? Oğlum uyudun mu?
Anne biraz dinlensene.
Grip oldum sadece oğlum. İyiyim ben.
Baba iyi misin? Çok hastayım.
Misafirler geldi. Al şu tabağı, otur burada güzelce ye. Bir şey istersen seslen, gelirim.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Akşam misafirler gelecek. Onlar için hazırladım oğlum.
Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dikkatli ol. Ara sokaklardan yürüme. Hava kararmadan eve gel. Kimseye güvenme. Kavga etme. Telefonun sesi açık olsun.
Baba ben dışarı çıkıyorum. Tamam. Ders başlayalı on dakika oldu ama hoca hala gelmedi. Kanka vallahi ben bugün Mehmet Hoca'yı hiç görmedim. Lan acaba gelmedi mi? Olabilir kanka. Oğlum inşallah gelmemiştir ya.
Ben sabah gördüm Mehmet Hoca'yı. Sevinmeyin boşuna.
Dondurma mı o? Aha vallahi dondurma. Hı? Ya bu ne?
Oğlum şu telefon elinden düşmek bilmiyor. Gözlerin bozulacak. Bırak artık şu telefonu. Hı hı, evet öyle yapmış. Ay sorma sorma. Ben de söyledim. Yok yok, onun kaynanası zaten çok gudubet.
Kral maç yapacağız da adam eksik. Gelmek ister misin? İşte bu. Kendimi futbolda kanıtlayabileceğim o an geldi. Olur kanka. Tamam o zaman kaleye geçersin, kalecimiz eksik.
Ay canım, saçın çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim. Ne gülüyorsun piç? O kapının yanındaki ne? Hayda, o ne ki? Hı, cin mi o ne? Kesin cinler şeytanlar bastı odamı. Çok korkuyorum. Anne! <laughs>
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ha, çalışma koltuğuymuş.
Oh, sonunda yatağa yatabildim. Bu evin işi hiç bitmiyor. Ay ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum.
Anne, anne benim yarına karton ödevim vardı. Söylemeyi unuttum.
Yap çabuk yap. Yapıştır şunları, kemiklerini kırarım senin. Çabuk yap.
Oha, o telefon senin mi? Tabii ki. Hem de MyPhone on yedi. Oha.
Öyle işte vallahi. Oğlum ver şu telefonumu artık hadi. Teyzeni arayacağım.
Yalancıya bak yalancıya. <laughs> Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir? Hmm.
Oğlum bana ne bakıyorsun? Söylesene doktor bey rahatsızlığını.
Anne sen söyle.
Ben mi bileceğim? Sen bileceksin nerenin ağrıdığını.
Hmm.
Doktor bey, bizim oğlanın halsizliği ve karın ağrısı var.
Ne yapıyorsun lan? Boğazımla kulağım arasında bir yer kaşınıyor. Böyle böyle yaparak kaşımaya çalışıyorum işte. Kimseden korkum yok benim oğlum. Söyle o Ahmet'e beklesin, kavga edeceğiz. Ben şimdi eve gidip hemen geliyorum. Anne! Bitti.
Ay bu suluğu çok seviyorum ya. Çok kullanışlı.
Beni artık çöpe at. Yalvarırım beni çöpe at. Burası da böyle. Anladınız mı? Anlamadıysanız söyleyin, tekrar anlatayım. Anladınız mı?
Bugün okul nasıl geçti?
Of iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz.
Of, bu otobüs nerede kaldı ya? Aha başka bir otobüs geliyor. Bineceğimi zannetmesin, bari ilgilenmiyormuş gibi yapayım da. Şöyle bir kafamı çevireyim. Uzaklara bakayım biraz. Aha durdu. Ya hadi gitsene. Kimse binmiyor işte. Streslendim yeminle. Heh gidiyor. Oh rahatladım. Hocam niye başımda duruyorsunuz ya? Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam.
O sorunun cevabı öyle miydi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz. Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım. Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık. Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim. Of, burnum sürekli akıyor ya. Aslında bir sümkürsem rahatlarım da. Şimdi sınıf çok sessiz. Herkes sınava odaklı. Ayıp olur. Of, öksürsem rahatsız olurlar mı acaba? Sonuçta bir kere öksürsem çok dikkat çekmem herhalde. Of, hayat çok zor. Ulan hihihi, hop geri kaçtım.
Çıksana! Ya çık! Çık!
Çıkıyorum. Hop geri kaçıyorum.
Hı!
Evet, bu soru da böyle çözülüyor. Anladınız mı? Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister? Niye kimse parmak kaldırmıyor? Niye anlamadığınızı söylemiyorsunuz? Öğrenmek mi istemiyorsunuz? Size bir şey öğretmek istiyorum ama yok. Neyse arkadaşlar, ben dersimi anlatır giderim. Paramı da alırım. Ne yaparsanız yapın.
Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin. Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Göçeceğim lan. Geçmeyeceksin.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum. Dinleyin. Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister?